Çizgili kasın kasılması sırasında meydana gelen aşağıdaki olaylar kendi aralarında sıralandığında hangi olay dördüncü sırada gerçekleşir? Şimdi çocuklar, bu esasen Huxley isimli bilim insanının e, hipotezine, kayan iplikler hipotezine uyumlu bir sorudur. Şimdi Huxley ne diyordu? Motor nöron ara nöronun meydana getirdiği cevabı kas hücresine iletecek ve kas hücresinde de aktinle miyozin birbiri üzerine kayacak. Tabii bu bu kadar yüzeysel değil. Nasıl oluyor? Motor nöronun akson ucundan asetilkolin isimli bir nörotransmitter maddeyi salgılayacağız. Tabii bunu salgıladıktan sonra ne yapacağız? E, asetilkolini kas hücresinin almaç dediğimiz reseptörüne bağlayacağız ve bu şekilde kas hücresini ne yapacağız çocuklar? Uyaracağız. Uyardıktan sonra kalsiyum depo eden sarkoplazmik retikulum organelindeki kalsiyum çok olduğu endoplazmik retikulumdan az olduğu sitoplazmaya doğru kolaylaştırılmış difüzyon yoluyla geçecek ve ardından da aktinle miyozin iplikleri birbirlerinin üzerinde kayacaklar. O halde dördüncü sırada gerçekleşen nedir derseniz eğer, yanıt Ceyhan seçeneğidir. Yukarıda verilen reaksiyonlardan hangileri çizgili kaslarda kasılma anında gerçekleşir? Kasılma anında A T P harcanır. A T P miktarında azalma meydana geldiği durumda hemen şuradaki ürün olan A D P, kreatin fosfattaki fosfatı alaraktan A T P'ye dönüşecektir ve buradaki kreatin görüldüğü üzere açığa çıkacak. Ve bu reaksiyonu gerçekleştiren enzim kreatin kinaz. Bir de bu enzimin tam tersine gerçekleştiğini düşünün ki var. Bu kasılma anı ise tam tersi dinlenme anında gerçekleşiyor. Yine kasılma anında glikojeni hidroliz edip glikoz altı fosfat dediğimiz molekülü açığa çıkartacaksınız. Dolayısıyla üç reaksiyonda kasılma anında çizgili kaslarda gerçekleşir diyelim. Aşağıdaki grafikte zamana bağlı olarak kasılma boyunda meydana gelen değişiklikler gösterilmiştir. Bakalım şimdi burası tonu, kasın dinlenme halinde az da olsa e, kasılı kalması. Burası gizli evre, burası kasılma evresi ve burası gevşeme evresi. Bir kere dört olayda da, dört evrede de A T P tüketiminin gerçekleştiğini bundan önceki testlerimizde söylemiştik. Dolayısıyla dördüncü öncüyü eleyerek başlayalım. Bir numaralı durum kas tonusu ve orta beyin kontrolünde gerçekleşiyordu. iki numaralı evrenin gizli evre olduğundan bahsetmiştik. üç numaralı evrede hacim ve kütle değişmez ki ben bunu daha önceki testlerde şöyle söylemiştim. Hacim ve kütle kas kasılsa da gevşese de değişmez. Kasılan kasta e, boy kısalır, gevşeyen kasta boy uzar. Kasılan kasın kalınlığı artar, gevşeyen kasın kalınlığı azalır.
X çizgili kasına ait sarkomer boyu uzunlukları aşağıdaki şekillerde gösterilmiştir. Şimdi burada sarkomer uzunluğu az, burada ise fazla. Yani burada gevşeme durumu söz konusu, burada ise kasılma durumu söz konusu. Şimdi birinci durumda aktin ve miyozin boylarında ister birde ister ikide çocuklar hiçbir şekilde değişiklik olmaz. Bunu unutmayın. Yani mesela şurası aktin, işte şurası miyozin. Tamam mı? Aktinle miyozin kasılsa da gevşese de boy olarak değişikliğe uğramaz. Sadece kasılma anında bunlar birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. Gevşeme anında bunlar birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Bu kadar. Dolayısıyla bir yanlış. İkinci durumda kasın boyu ve hacmi. Bakın gevşemede boy artar ama hacim bir önceki soruda da söylediğimiz gibi değişmez. Bu da yanlış. Birinci durumda H bandı kaybolmuştur. Şimdi H bandı neresiydi? İki tane aktin arası H bandıydı. Ve kasılma anında aktinler birbirlerine doğru yaklaşacaklarına göre H bandı ne yapacaktır? Kaybolacaktır. Doğru. Her iki durumda da yani kasılma ve gevşeme durumunda da defosforilasyon yani A T P'nin ne yapılması? Tüketilmesi olayı gerçekleşir ki yine bir önceki sorudaki grafik sorusunda ne demiştik? A T P kasın her durumunda harcanır. Aşağıda iskelet kasının oluşum aşaması gösterilmiştir. Numaralarla gösterilen kısımlara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar bakın bu bizim kazanımlarımızda var. Kazanımları da geçiyorum. Bir öğrenci, sayısal bir öğrenci destek hareket sistemini öğrendim diyorsa buradaki sıralamayı bilmek zorunda. Buradaki sıralamayı bilmeden soruları doğru dahi yapsanız benim için destek hareket sistemi oturmuş demek değildir. Dikkat edin. Şimdi bir numaralı kısım aktin ve miyozin filamentleridir. Protein yapılı olan aktin ve miyozin filamentleridir. Bunlar bir araya gelerek miyofibril dediğimiz kas ipliklerini oluşturur. Miyo kastır, fibril ipliktir. Ve bunlar bir araya gelerek kas liflerini oluşturur. Kas lifleri de iskelet kaslarını meydana getirir. Dolayısıyla çocuklar burada kimin kimi meydana getirdiğini lütfen ama lütfen öğrenin. Aşağıdaki şekilde uzun kemiklerin baş kısmı gösterilmiştir. Şimdi X hiyalin kıkırdak kısmıdır. Y epifiz plağı kısmıdır. Ee, ve Z kısmı da kırmızı ilik yani süngerimsi doku kısmıdır çocuklar. Sadece baş kısmını göstermiş zaten. X kısmı aşınmayı önleyen eklem kıkırdağıdır. Doğru. Y kısmı insanların ömrü boyunca kıkırdak yapılı değildir. Çünkü burası ergenlik bittiği an kemikleşir. Boyca uzamayı sağlar. Uzun kemiklerin yapısında bulunan bir plaktır. Z kısmında kan hücrelerinin üretimi gerçekleştirilir. Bu da doğru. Bakın arkadaşlar Z kısmı kırmızı diye sadece al yuvar üretimini gerçekleştirmez. Al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları dediğimiz kan hücrelerinin tamamının üretimi buradan soru, burası sorumludur.
Aşağıda uzun kemikte yer alan bazı yapıların özellikleri verilmiştir. Verilen yapılardan kaç tanesinin özelliği doğru verilmiştir? Şimdi <clears throat> bakalım. Kemiklerde boyca uzamayı sağlar demişiz epifiz plağı için. Doğru. Kan hücrelerinin üretiminden sorumludur. Süngerimsi doku kırmızı ilik içeren kısımdır. Doğru. Periost kemiklerin onarımı ve kalınlaşmasını sağlar. Doğru. Sarı kemik iliği sadece uzun kemikte bulunur. Yağ depo eder. Gerekirse akyuvarda üretir. Doğru. Eklem kıkırdağı, eklem kıkırdağı kemiklerin aşınmasını önler ki uzun kemiklerin baş kısmında yer alıyor. Dolayısıyla yanıt Edirne seçeneğidir. Somatik sinir sistemi tarafından kontrol edilen kas çeşidi ile ilgili olarak somatik sinirler cevapları istemli çalışan çizgili kas hücrelerine gönderiyor çocuklar. Otonom sinirlerse istem dışı çalışan e, düz ve kalp kasına cevabı iletiyor. Şimdi o zaman ben buraya çizgili yazdım şu şekilde. Hücreleri çok çekirdekli midir? Şimdi çizgili kasın görseline baktığınız zaman şöyle düşünün, şöyle düşünün, şöyle düşünün. Şu maviler çekirdekler olsun. Hücrelerin kenar kısımlarında yer alıyorlar. <clears throat> Şunlar da böyle bizim bantlı yapıda olduğumuzu göstersinler. Şöyle bantlı yapıda olduğumuzu göstersinler. Sembolik olarak çizelim. Şimdi tekrardan soruya dönebiliriz. Hücreleri çok çekirdekli mi? Evet, çok çekirdekli. Oksijenli solunum yapamaz değil. Bütün kas çeşitleri oksijenli solunum yapabilir. Sadece bunun bir ekstrası var. Aşırı efor sonucunda laktik asit fermentasyonu yapabiliyor ve hücrelerinde oksijen depolayabilme özelliğine sahip miyoglobin pigmentini içeriyor. Miyoglobin hemoglobinle çağrışım yapmasın. Evet, benzer. Miyo ama kas için. Hemo kan için. Alyuvarın yapısında hemoglobin, miyoglobin çizgili kas ve kalp kasında bulunuyor. Demir metali ve globin proteini her ikisi için de ortak özelliktir. Fakat bu kas için oksijen depolayabilme özelliğine sahiptir. Ve çizgili kaslar sarı tonda çizdiğimiz gibi görüyorsunuz bu şekilde bantlı yapı gösterir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Evet, hastalıklar önemli. Son zamanlarda kazanımlarda fazlasıyla yer bulmaya başladı. Ha, şu ana kadar gelmedi ama gelmeyecek anlamını taşımaz sınavda. Özellikleri verilen X ve Y hastalıkları aşağıdakilerden hangisidir? Kadınlarda menopoz dönemi sonrası eşeysel hormon yani östrojen azaldığı için ortaya çıkan kemik erimesi durumu arkadaşlar nedir? Osteoporozdur.
Yetişkinlerde D vitamini ve kalsiyum eksikliğine bağlı olarak kemiklerin yumuşayıp kolay kırılabilir hale gelmesi nedir? Osteomalezidir. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneğidir. Kemik doku ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Sert ve süngerimsi kemik doku olmak üzere iki çeşittir. Sert doku havers, haversleri bir kez daha çizelim şöyle boylamasına ve enine bunları birbirine bağlayan Volkmann kanallarından oluşur. Süngerimsi doku ise bir kez daha gösterelim. Şurası kemiğin baş kısmı olsun. Süngerimsi doku şurası kısım, yani kırmızı kemik iliğini içeren kısımdan bahsediyoruz. Hücreleri osein değil, bu osein ara maddedir. Hücreleri osteosit olarak isimlendirilir ve hücreleri dediğimiz osteositler lakün adı verilen boşluklarda yer aldığı için yanıt bir ve üçtür arkadaşlar.